Ben gitmesem mi ya? Orada bak eller. Aa! Canavar osurdu lan! İnsanlara selam var, özlemişler seni. Şu tipe bak. Ne yapıyorsun? Bugün çok sakiniz. Öpücük ver. Sen niye bu kadar sakinsin lan şu an? Az önce ayran işte, ayran kafa yaptı galiba. Sakinliğe bak. Ne kadar sakinsin sen lan. <laughs> Uykun mu geldi senin? Uyuyacağız, uyuyacağız. O cidden uykusu geldi galiba lan. Yeni bir bilgi öğrendik. Kediler ayran içerse uykusu geliyormuş. Bunu takacağıma göre anlıyoruz ki bugün yine altımıza sıçacağız. Dikkat, bu videodan sonra bir daha McDonald's yemeyebilirsiniz. Lanetli McDonald's oyunu. Glupu Games. O ne biçim bir isim lan? Bu arada videoya başlamadan önce sizlerden bir ricam olacak. Bu videonun altına saçma sapan soğuk espriler yazın. Bir sonraki videoda o soğuk espriyle başlayacağım, yorumunuzu gösterip ki neden diye sorgulama. Kötü esprileri severiz. Aa, ses gelmeye başladı. Oyun hakkında çok fazla spoiler almadım. Bildiğiniz üzere içiyor diye bir site var. Oradan buldum bu oyunu. Bakın oyunun tanıtımı. Yerel bir McDonald's'ları ziyaret ettikten sonra oyun alanında oynamak istersiniz. Allah cezamızı versin istiyoruz çünkü. Ancak bu hayatınızın en büyük hatası olacaktır. Top havuzu bu dünyadaki en korkunç varlıklardan birine ev sahipliği yapıyor ve onunla tanışıyorsunuz. Oha, sorumluluk reddi mi? Herhangi bir kontrol noktası olmadığını biliyorum. Bunun için üzgünüm ama bu oyunu çok iyi kodlayamadım. Aa, checkpoint yokmuş oyunda. Ölürsek ölüyoruz. Başlayalım. Merhaba McDonald's bebeğim. Sesi açtım ki altıma rahat yapabileyim. Boy, I'm very hungry. Oğlum yürürken niye böyle yürüyorsun lan? <laughs> Açlıktan toparlayarak yürüyor. Bak böyle yürüyor. Play area. Buraya girmeyeceğim kardeşim. Buraya işemişler zaten. Buraya bir kahve dökmüşler. Bakayım fiyatlar nasıl? Aa, bedava. <laughs> Lan hamburgerleri bedava satıyorlar. Oğlum bedava olan yerde bok vardır lan. Dışarı çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Ulan canım McDonald's çekti ya. Her yerde işemişler ha. Buraya da işemişler kardeşim. Temizleyin. Ay, masaya da işemişler lan. Kardeşim benim şu Happy Meal. Yeah, now I shall go to play area. Aha, başlıyoruz. Şimdi diyor oynamam lazım diyor. Ben oynamak istemiyorum ya. Bir şeyler içebilir miyim lan? Aa, içemiyorum. Arıza yaptı lan. Cookie Cola, Pepsi, Panter. <laughs> Arkada ne var? Aa, satıcı oldum. Ama burada bedava. Burada nasıl iflas etmiyor kardeşim ya? Ulan canım cheeseburger çekti ya. Siz de yorumlara yazın gençler. Siz cheeseburgerci misiniz yoksa Burger King'ci misiniz? Hazır mıyız la buna? Hadi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et. Allah. Girdik. Oğlum bu nasıl bir oyun alanından böyle? Damn, I will need to find a way to turn light. Işıkları açmanın bir yolunu bulmalıyım diyor. Ben oraya girmek istemiyorum. Ayaklarım da silik oldu zaten lan. Canım çekti. Ulan oturduğum yere McDonald's'ta gelmiyor ya. Ben tek başıma mı oynuyorum? Anam babam yok mu lan benim? Anne! Kurtarın lan beni! McDonald's mı? Ulan Çin malı McDonald's'a gidersen tabi çarpılırsın lan. Aç bakayım. Kapıyı kilitlemişler lan. Işıkları açmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ya bunun bir düğmesi vardır. Ne kadar zor olabilir ki? Şartelleri açın kardeşim. Terk edilmiş McDonald's. Bir şey diyeceğim. Lan normalde kasanın arkasında mutfak olmaz mı? Buradaki McDonald's'taki hamburgerler spamlanıyor mu buraya kardeşim? Siz hamburgerleri nerede yapıyorsunuz lan? Oğlum bura tamamen tuzak kurulmuş bir yer lan. Şu kapıyı aç. Aha! Iy, hamburgerleri burada mı yapıyorsunuz? Grab key mi? Ay, sidikli anahtar. Bu sidikli anahtarla nereye açacağım? Burada kadar kötü bir yer ya. Neden böyle bir yerden ben canım McDonald's çekmiş acaba? Dışarı çıkamıyorum hala ya. <laughs> Annemi özledim. Anahtarla buraya mı açacağım? Aha. Açın lan Active Power.
Ulan başımız belaya girecek ya. Allahu Ekber, bismillah. Kimin eli lan o? Ya kapıyı niye kapıyorsunuz? Allah'tan bedava bir tane hamburger istedik ha. Buraya ben hiç girmeyeyim arkadaşlar. Ben oraya atlamak istemiyorum. Ben gidebilir miyim?
Warning, do not go into the ball pit.
Ama adam çok mutlu gözüküyor ya. <laughs> Zevk havuzu mu lan bu? Aga gözleri de açık gitmiş lan. Cami minaresi gibi merdiven yapmışlar. Abi bu yolun sonunda bok var gibi hissediyorum. Oraya gitmek istemiyorum ben ya. Ali. Hayır, yanlışlıkla girdim. Çıkartın lan beni. Çıkartın. Aa! Aa, canavar yokmuş burada. İyi, oynayalım o zaman. Canavar yok bence burada. Hello. Beni aldı lan. Öldüm mü? Ölmedim. Bu ne lan? Top havuzu dünyasına düştüm. Aa, Happy Meals. Grab flashlight. This must have a toy from that Happy Meal. Happy Meal bana oyuncak hediye edecek. Ben Happy Meal istemiyorum artık ya. P ile mi açıyorduk ışığı? Aha açtım. Oğlum bu yolun sonu güzel bir yere gitmeyecek gibi ya. Ama güzel odaymış ha. Aha top. Yürüyen toplar var lan. Bunlara çarparsam öler miyim lan? Bence ölerim ha. Ben yavaş yavaş şuradan kaçıyorum. Allah! Kaçamıyorum. Kapı gitti. Topları dayınca ölmüyoruz. He tamam, sıkıntı yok. Ama bazı toplar öldürebilir gerçek hayatta. Ya benim burada ne işim var kardeşim? 40 yılın başı bir tane hamburger yiyelim dedik. Girdiğimiz yola bak ya. Bu ne lan böyle? Oğlum. Her yer toplan. Oha, sonsuzluk şeysi. Dünyanın merkezine yolculuk var aşağıda. Aa, zıplayabiliyorum. Oha, çok zıplıyorum. Karşıya kadar zıplayabilir miyim lan? Allah aşkına açık olsun. Canavar bey. Bir de hamburger yersem şerefsizim, salın lan beni. Zıplaya zıplaya gideceğim mi? Ben nereye düştüm böyle? İşte bak gördünüz mü? Gerçek hayatta size bedava bir şey verirlerse almayın. Menü şeysinde para yazmıyordu. Bu ne? K. Ne yapacak lan bunu? Ha, az önce açamadığım yeri açacağım. Oha, yukarıda yemek yiyenler var mı lan? Orada yemek masasının ne işi var? Karşıya zıplayarak atlayamaz mıyım şöyle? İnşallah istediğim gibi yapmışsınızdır. Sarımsaklı mayonez de istemiştim ben yanında ama. Sarımsaklı mayonez severim bu arada. Sarımsaklı mayonez adamdır. Aç kardeşim. Bak o Happy Meal iç. O Happy Meal'ın içinde sarımsaklı mayonez yoksa var ya bozuşuruz ha. Bu ne lan? Ne oldu? Niye ben buna bastım şimdi? Oradaki çukurda köprü möprü mü açıldı? Ne oldu lan? Ses daha da açacağım ya. Jump scare çıkınca altıma sıçmak istiyorum. Şu an içimde hissediyorum ha bütün müzik şeylerini. Aa, köprü açmışlar. Thank you kankiler. <laughs> Allah. Şu an her şeyi içimde hissediyorum. Hatta dur şunu da açayım. Bunu da fullleyeyim. Ha, sıçacağım altıma. Nereye gidiyorum lan ben? Ne kadar büyük kardeşim, mimari kim lan buranın? <laughs> Adım sesleri bile içimde hissediyorum şu an. Aa, nereye gidiyor lan burası? Dışarıya mı çıkıyoruz lan? Ölür müyüm lan buradan atlarsam? Ölürsem küserim ha. Bismillah.
Bu ne lan? Ses falan kesilmeye başladı ha. Hiç mutlu değilim ha. Şimdi hissediyorum her şeyi. Ağaç. Ağaçın ne işi var lan burada? Buradan girebiliyor muyum? Giremiyorum da. Oha. McDonald's canavarının malikanesine geldim ha. Ben gitmesem mi ya? Orada bak eller. Aa! Canavar osurdu lan! Kim osurdu lan? Eller! Siz mi osurdunuz lan? Altta yazı çıktı. Göremedim de ya. Ne biçim bir oyun lan bu? Ellere değmeyeceğim ha. Açın lan şu kapıyı. Anahtar lazım. Ben size değersem siz beni yersiniz oğlum. Anahtar arayak. Aa! Aa! Ses fulldeydi lan. Ödüm patladı lan. Ne biçim bir oyun lan? Checkpoint koymadım demişti. Puh, Allah belanı versin. Niye checkpoint koymuyorsun lan? Aa, geldim yine aynı yere. Burada anahtar mı bulmamız lazım lan? Oğlum ellerin içinde miydi acaba anahtar? Ağaçın orada mı anahtar? Nerede lan? O eller abi beni öldürür ama ya. Ağaçın orada da yok anahtar. Osuracak bak. Aa, Pile of balls, what the hell lan? Bu eller zarar veriyor mu? Anahtar verin lan bana. Anahtar ama buradan dışarı çıkınca canavar geliyor. Eller! Dışarı mı çıkmam lazım şu an? Ne yapmam lazım? Aa! Aa! Açın lan kapıyı! Kapıyı açın lan! Aa! Kodumun canavarı git! Aa! Müziği çok açtım. Fazla açmışım. Sağ mı sol mu lan? Bismillah! Body pump, body pump! Nereye koşacağım? Oh God! I think so bad here. Geliyor mu canavar? Kan mı lan bunlar? Ne bunlar lan? Bu oyunu yapanı... Aa, bir tane daha buton var. Ne açıldı? Ne açıldı? Bu ne lan? Nereden gideceğim? Nereye gittiğimi bilmiyorum. Aa! Ay yeter lan! Bok! Bok! Lan bok yükseliyor lan! Bok is running, kaç lan! Aa, bu ne biçim oyun? Yükselen boktan kaçıyorum lan ben şu an. Aa! Sesini niye bu kadar açtım ben? Yükselen boktan kurtuldum. Bu ne lan? Ölürsem burada checkpoint yoksa küfür ederim ha. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Açılın lan!
Looks like I must find the key. Anahtar lazım diyor. Nerede anahtar? Tabelada falan mı lan kesin? Anahtar nerede oğlum? Nereden bulayım ben anahtarı yokken? Olmayan şeyi ben nasıl oluşturayım lan? Özgürlükmüş burası. Aha. Lan bu geldiğim yer mi lan? Sesler geliyor. Sesler geliyor. Arkamdan geliyor. Aa! Aa! Buldum. Buldum. Gelme lan. Checkpoint yok oyunda, gelme. Buldum. Kapı açılmış olmalı. Aa, freedom. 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 Özgürlük. Orada neredeyse yaklaştım. Geliyorum lan. Kurtul. Koş. Kesin arkamda. Ha, ananız. Made by Glopo. Komik mi lan? Oğlum niye özgürlüğü vermeden öldürdünüz lan beni? Ağzım yüzüm dağıldı ya. Psikoloğum kalmadı lan. Pis yapımcı. Annesi pis yapımcı. Küfür de edemiyorum ya. İnşallah ishal olursun. Kabız olup sıçama.
Ayağım girsin.
Checkpoint yok diye strese girdim ya. Beni teşekkürler. Ben gidiyorum. Bir daha yaptığın oyunu oynarsam Beğendiyseniz arkadaşlar bu tarz küçük eğlenceli indie oyunları oynayabilirim.
Ayağım girsin.
Eğlenceliydi ama gıcık oldum. Annesi pis. Pis yapımcı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gülmeyi asla unutmayın. Like da atın. Bir de bir şeyler yapın işte. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.